Bugün Sürdürülebilirlik Adımları Derneği ve Grundfos Türkiye olarak Tepebaşı Belediyesi Sosyal Kuluçka Merkezi'ndeyiz. Bugün Sürdürülebilirliğin Sorumlu Mühendisleri Projesi kapsamında Yerel Yönetimlerin İklim Değişikliğine Uyumu Atölyesi'ni gerçekleştireceğiz. Katılımcılarımız farklı masalarda e, gruplara ayrıldılar ve hepsinin farklı odak noktaları var. Şu anda o odak noktalar üzerine e, çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Ardından hep herkesin e, sunumlarını dinleyeceğiz. E, Çıkacak sonuçlar için çok heyecanlıyız. Çıktıları merakla bekliyoruz.
Bizim konumuz iklim ve sürdürülebilirlik kapsamında yerel yönetimin bu durumdaki rolü nedir? Daha çok bunun üzerine yöneldik. Öncelikle bir binanın yapım aşamasında, bu herhangi bir yapı da olabilir, binayla sınırlamamak gerekiyor. Yapım aşamasında e, sürdürülebilirlik ilkelerine uyumluluğu, ondan sonra üretim, e, tüketimden, yani bütün süreçlerde bu insanların bilgilendirilmesi gerekiyor. Üreticiden tutun e, tüketiciye kadar. Biz bu yüzden şöyle bir e, sertifikasyon programı düşündük aslında. İlk yapıya başlamadan önce sizin bir hafriyatınız olur ve bunun e, herhangi bir alana boşaltılması ciddi bir şekilde mali e, israfa yol açar. Bu süreçlerin e, kontrolü içerisinde bir puanlama sistemi düşünüyoruz. İşte yapıların e, ısı enerjisinin verimlilik, verimli kullanılması, güneş enerjisine ne kadar hakim, ondan sonra e, yerel malzemelerin ne kadar kullanılabilirliği konusunda belediyenin de burada aktif rol alabileceğini düşündük. Puanlama sistemini öncelikle belediye kendisi kriterler uygulayarak yapıyor ve e, yerelle üretici, üretici ve tüketiciyi bir arada buluşturmaya çalışıyor. Buradaki işte bizim tüketicimiz müteahhitler, mimarlar ya da inşaat mühendisi gibi insanlar oluyor. Bu insanların da gerekli bir sertifikasyon programı gerekiyor. Bunların e, bilinebilirliği açısından ve tüketici dediğimiz, yani son tüketici artık e, konut ya da herhangi bir yapının tüketicisi bu konuda da yine bilinçlendiriliyor ve bu puan sistemine göre aslında yapıların e, tercihinde rol oynuyor.
Ulaşım ve lojistikteki sorunları ele alıyoruz şu an. Sorunlar olarak biz hani fosil yakıt tüketimine bağlı olarak e, ulaşımdaki araçların sayıca miktarının fazla olması, e, bununla birlikte toplu taşıma araçlarındaki e, bisiklet, scooter benzeri bireysel alternatif ulaşım araçlarının entegrasyon eksikliği, E, bununla birlikte ulaşım fiyatlarındaki yükseklik. Biz aslında bu sorunların e, başlıca bir tanesini seçip onu da şu şekilde belirledik. E, toplu taşıma araçlarındaki entegrasyon eksikliğini biz ele aldık hani başlıca sorun olarak. Buna çözüm olarak da mesela otobüsü ele alırsak e, otobüsün e, dış kısmında, mesela otobüsün arkasında olabilir, e, bisikletin veya skut, scooter benzeri bir aracın e, yerleştirilmesi için bir ekipmanın, bir kabin tarzı bir alanın oluşturulması. E, bunun dışında e, bisikletle yola çıkan birisinin e, toplu taşımaya bineceği zaman bisikletini uygun bir yere bırakabilecek bir alanın oluşturulması. Daha sonrasında e, kendi bisikletini kullanmak zorunda olmayıp hani tramvayla bir yere ulaştıktan sonra o, o noktada da e, farklı bir e, bisikletle belediyenin ya da işte yerel yönetimin kurduğu bir bisiklet ağındaki bisikleti kiralayıp onunla birlikte ulaşmak istediği yere toplu taşımaya ihtiyaç duymadan gidebilmesini sağlayacak bir sistemin oluşturulması. İnsanları teşvik etmek için belirli hani abonman kart benzeri bir sistemin oluşturulup insanları buraya yönlendirmek için belki e, bilet fiyatlarında biraz bir indirim uygulanabilir.
Bizim grubumuzun e, sorunu atık dönüşümüydü. Aslında bu çok genel bir sorun. Biz bunu olabildiğince, e, yani bir probleme en azından çözüme ulaştırabilmek için olabildiğince basite indirgemeye çalıştık. Bu yüzden de en azından gıdalar üzerinden e, gitmemizin daha doğru olabileceğini veya hani evlerimizde gıdalarımızın, gıda atıklarımızın daha fazla olduğunu düşündüğümüz için e, gıda atıklarıyla alakalı daha çok şey yapabileceğimizi düşündük. E, Bu yüzden de gıda atıklarının dönüştürülmesinin, ya daha doğrusu bilinç eksikliğinden dolayı dönüşümünün az olmasından, ya bu evlerimizde olabilir ya veya mesela marketlerimizde bile indirim, yani daha doğrusu bozulmaya yakın ürünlerin indirimine daha sonra, çok çok sonradan geçildi veya geçiliyor hala daha. E, bu yüzden biz, biz temel olarak problemimizi e, bilinçsizlik, yani yetersiz farkındalık, e, maliyet, tabii bunlar birazcık da nedene giriyor aslında. E, bütçe yetersizliği, evsel atıklarımızı ayrıştırmamız konusundaki belki bilinç yetersizliğimiz veya ayrıştıramamamız veya ayrıştırmamamız. Çünkü çoğumuz mesela bence kompost olayında sıkıntı yaşıyoruzdur veya kompost olayını bilmiyor da olabiliriz. Bu yüzden mesela muz kabuklarımızı veya bu meyve kabuğu olabilir veya herhangi bir kompost yapılabilecek bir, tabii bunun için eğitimler verilmesi gerekiyor. En başta bunu söylemem belki daha doğru olabilir. Bu, bu konuda mesela atölyeler geliştirilerek kompost olayını biz olabildiğince yaygınlaştırarak toprağımıza mesela muz kabuğumuzu çöpe atmak yerine toprağımıza gömersek veya elma kabuğumuzu veya herhangi gömebileceğimiz bir şeyi hem toprağın verimini arttırmış oluruz hem bu çöp olarak gitmiş olmaz. Bu şekilde daha çok dönüşüm sağlamış olabiliriz aslında. Bu en basit bir örnek mesela evimizde yapabileceğimiz bir örnek. Ama bu konuda bile eğitim gerekiyor. İnsanların bilinçlendirilmesi gerekiyor, farkındalığın arttırılması gerekiyor. Biz bu yüzden atölyelerin, atölyeler en azından belediyelerin atölyeleri düzenleyebileceğini düşündük. Veya temel okullarda, ilkokuldan bence bu verilmesi gereken bir eğitim. Zaten atık yönetimi sanırım artık hayat bilgisi dersinde varmış. Ama biz bunun için daha çok mevzuatın geliştirilmesine yönelik şeylerin yapılmasını istiyoruz.
Masa konumuz enerji verimliliği konusu. Enerji verimliliği ile alakalı öncelikli olarak sorunlarımızı e, düşündük ve tartıştık arkadaşlarımızla. E, biraz geniş bir konu olduğu için e, birçok alanda enerji verimliliği sorunları bulduk. Ve biz lojistikte hatalı e, rota ve planlamadan birazcık e, sorun olabileceğini düşündük bunun. Daha sonrasında enerjinin geri dönüşümünde yetersizliğinden bahsettik. Yani var olan enerjinin bazılarının bitmeye yakın olduğunu biliyoruz. Bunların da geri dönüşümde yetersizliğinden bahsetmek istedik. İnşaat sektöründeki eksik standartlardan bunların böyle bir sorun olabileceğini keşfettik ve yanlış kaynak tercihi olarak belirledik sorunlarımızı. Bunlardan da enerjinin geri dönüşümde yetersizliğini e, ana sorunumuz olarak belirledik ve buna yönelik e, neden acaba enerjide geri dönüşüm yapmıyoruz ve bunun sonrasında da enerjide nasıl geri dönüşüm yapabiliriz diye çözümler ürettik. Enerji geri dönüşümünde e, neden geri dönüşüm yapmıyoruz diye sorduğumuzda bunun bilinçsizlik olabileceğini e, çoğu arkadaşım buna bunu cevap olarak söyledi. Çünkü insanların e, aslında var olan enerji kaynaklarının biteceğine, e, biteceği gibi bir sıkıntısı yok. Buna, buna karşı bir bilinçli değiller çünkü.
Grundfos e, enerji verimli ürünler üretmeye çalışıyor. Bu e, aslında çok daha pahalı bir üretim. Ancak bu uzun vadeli, yani adı üstünde sürdürülebilir bir e, dünya için gerekli olan bir şey. E, Grundfos enerji verimli pompaların, e, enerji verimli motorları sayesinde tabii enerji verimliliği sağlanıyor. E, yüksek enerji verimli motorları kullanmaya başlayan ilk firma. E, dünya üzerinde ve Avrupa normlarında I E iki normundan I E üç normuna geçen ilk firma. I E beş motor üretiyor şu anda. Bazı yerlerde bu henüz regülasyonlara bile girmiş değil. E, bu neyi sağlıyor aslında? E, enerjinin tüketimi sırasında daha düşük bir enerji e, tüketimi. Bu ne demek? Aslında geriye doğru gittiğiniz zaman daha düşük bir enerji tüketmek demek, daha o enerjinin sağlanması için daha az e, coğrafi koşulları yerine getirmek demek, karbon emisyonunun düşmesi demek. Ne kadar düşük enerjili e, motor üretirseniz o kadar az e, elektrik harcarsınız. O elektriğin üretimini de düşürmüş olursunuz. Biz aslında e, Grundfos'un yaptıklarını anlatırken evet e, dünyaya iyi bir şeyler yapmak ya da dünyanın sorunlarını e, çözmek anlamında, çözmeye nasıl yardımcı olabiliriz anlamında e, biraz ilham da vermek istiyoruz. Çünkü günümüz şartlarında e, genç mühendislerin kafasında evet bir iş, e, ne derler, bir ekmek kavgası e, tabiri caizse var. Ancak e, görmelerini istiyoruz ki bu firma bir şeyler yapıyor dünya için, ülke için. Bunun bir parçası olduğu zaman kendini en azından daha e, motive, daha güvende ve daha e, gelecek kaygısını azaltacak şekilde göreceğini düşünüyoruz.
Bugünkü çözüm atölyelerimizde çok farklı konular ortaya atıldı. Bu konularla birlikte konuların nedenleri, e, sorunları, çözümleri ortaya atılarak tartışıldı. Bu sorunlarla birlikte e, sürdürülebilirliğin sorumlu mühendisleri ve Grundfos olarak bizler neler yapabiliriz, bu sorunların üstesinden nasıl gelebiliriz, bu konular tartışıldı. E, günümüz geleceğinde birçok sorumlu mühendislere ihtiyacımız var. Grundfos olarak e, hedefimiz bu kitlelere ulaşarak e, yeni projeler gerçekleştirmek. Çok keyifli bir atölyeydi. E, Grundfos ve Sade ile birlikte Sürdürülebilirliğin Sorumlu Mühendisleri Atölyesi'nde olmaktan e, mutluluk duyuyoruz.